Değerli dostlarım, herkese hayırlı akşamlar. Umarım iyisinizdir. Ekranımızda standart yasal uyarımız. Kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece bu sayfaya dayanarak yapacağınız işlemler sizden risk ve getiri tercihine uygun sonuçlanmayabilir. Onun için al sat tut tamamen sizin kendi iradenizde, kendi tercihinizde olan şeylerdir değerli dostlar. Biz burada önemli destekleri, formasyonları, dirençleri gösteriyoruz. Siz de bunun takibini sağlayacaksınız. Evet, Akbank hissemizde başlayalım. Şimdi Akbank'ta neler oldu değerli dostlar? Şöyle bir bakalım. Öncelikli olarak Akbank hissesini şu bölgeyi baz alarak bakın şuradaki tepki hareketinden şu bölge arasında ters bir flama bayrak oluşumu içerisinde olduğunu daha önce konuşmuştuk. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar, buradaki bakınız şu şekilde görüldüğü üzere burada ters bir flama görüntüsü arkadaşlar ne yaptı? Oluştu mu? Oluştu. Şimdi burada bu flamanın iki türlü teknik hedefi vardır değerli dostlar. Yani formasyon anlamda iki türlü hedefi vardır. Şimdi bu hedeflerin ikisine de sırayla bakacağız. Burada değerli dostlar öncelikli olarak bakın şu kısım arasında bakın şu şekilde bunun renk tonunu değiştirelim. Kırmızı yapalım. Bakın şu kırmızı kısım bizim teknik anlamda kırılım sonrası ilk hedefimiz değerli dostlar. Şöyle baktığımız zaman bu hedef gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Bakınız ve bu hedefin değerli dostlar, hani biz hep bize öğretilen şudur. Arkadaşlar bakınız bizim teknik anlamda sadece işte fincan kulp, işte çanak, böyle baktığımız zaman fincan kulpta fincanın derinliği hesaplanır, yukarıya konur veyahut da aşağı ne olur? İşte buranın derinliği kadar yukarı aşağı. Hayır arkadaşlar, eğer bir yerde fincan kulp varsa kulp derinliği önceliklidir. Yani küçük etkene önce bakacağız. Burada da bir ters filama var ise bu filamanın ilk önce arkadaşlar buradaki filama oluşumu sırasındaki derinliği baz alacağız. Daha sonra filamanın sapını alıp koyacağız. Bakın şu şekilde.
Evet, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar kırmızı çizgimiz bizim teknik olarak ilk hedefimiz ve bu hedefine gelmiş olan bir Akbank hissesi var arkadaşlar. Bakınız. Yani bu filamada ters filama olur, düz filama olur, hiç fark etmez. Önce hareketin şu artık burada üçgen formasyonu, kama ne derseniz deyin arkadaşlar buna. Bu kısmın başlangıç noktası üzerinden derinliğe alıyoruz. Daha sonra sapını artık koyaraktan teknik olarak bir hedef koyuyoruz. Bunun ilk hedefi gerçekleşmiş arkadaşlar. Kaç buranın hedefi? Baktığımız zaman 4.64'ler gerçekleşmiş. Bir sonraki bakınız ters filamadaki hedef 3.17. Bakınız bu sadece formasyonun hedefidir arkadaşlar. Ve bu formasyonun geçerliliğini koruması için şu yeşil hattın altına sarkması gerekli. Evet, yeşil bant arasına sarkmalar oluşur ise, meydana gelir ise bu formasyon işleyebilir arkadaşlar. Ama şu anda ortalama bakınız kapanış bazlı 4.68 bantları üzerinde, pardon altında kapanışlar yapmamız gerekiyor. Eğer 4.68 bantlarından yukarıya doğru bir hareket gelir ise de bu bir fırsata dönüşür arkadaşlar. Evet. Bilmem anlatabildim mi? Acizane bakınız ters filamadan bahsettik. Filamanın sapı kadar gitmesi ikinci hedefimizdir. Önce şu derinlik kadar hareketin bakınız filamanın filama kısmının derinliği kadar başlangıcını ortaya koyarak teknik hedefi buluruz ki 4.64'ler gerçekleşmiş bir hedefimiz söz konusu değerli dostlar. Evet, 4.68'ler bizim buradaki kapanış bazlı yatay desteğimiz. Umarım bu desteklerin altına kırmayız. Kırdığımız takdirde geri çekilmeler artabilir arkadaşlar. Şimdi bir de farklı boyuttan bakalım. Evet, şöyle koyduğumuz zaman tabi burada şu kısım Düşündürücü olabilir ama olsun arkadaşlar. Bakınız buralardan geçen bir direnç noktamız var. Destek noktamız. Biz halen bu anlamda düşen bir kanal, düşen bir trend içerisinde gittiğimizi görmekteyiz arkadaşlar. Yani şu kısımdan başlayan hareket halen düşen trend olarak karşımızda durmakta değerli dostlar. Bu trendin bozulması gerekli. Yukarıya doğru bir kırılım gerekli. Bu kırılım gelmeli ki burada biz tekrar hareket başladı diyebilmeliyiz değerli dostlar. Evet. Tablomuz bu şekilde arkadaşlar. Akbank hissesinde tabii şöyle geçmiş noktaya bakaraktan bu kısmı da es geçmemek gerekli arkadaşlar. Ortalama burası da 4.58 bantları önemli destek noktamız. Evet. Hatta 4.60 diye düzleyebiliriz. Bakın şu seviye bizim destek noktamız arkadaşlar. Umarım bu bölge kırılmaz. Kırıldığı takdirde sıkıntı baş gösterebilir arkadaşlar. 4.60 noktası bizim geçmişten gelen ana destek bölgemiz. Umarım burada alıcı bulan hisse tekrar 4.60'lara düşse de buradan bir alım fırsatı sunar arkadaşlar. Yoksa buradaki filama ve bayrağın inisiyatifine kalırsak daha çok aşağılara gideriz. Dikkat edeceğiz. 4.60 buradaki artık şu seviyenin destek noktası. Bakalım neler yaşayacağız Akbank için. Evet, 4.60'lar test edilip işte 4.58 olur, hiç önemli değil. Buralardan gelecek ataklar bir alım fırsatı olabilir değerli dostlar. Umarım sağlıklı, faydalı olmuştur Akbank hissemiz. Daha önce de bakınız yine önemli durak noktamız. Bakın şu seviyeler değerli dostlar. Nasıl çalıştığını iyi bakın. Defalarca test edilen bir destek var. Arkadaşlar bakınız. 2, 3, 4. Bakın şu bölgede 4 defa destek test edilmiş. Bakınız kırılım, satış ve bu bölgeden güç toplayarak yukarıya bakınız. Döndüğü noktaya bakın arkadaşlar. Daha önce çalışmış olan bakınız destek çizgisinden satışı yemiş durumdayız. Umarım 4.60'ların altına sarkmalar, kapanışlar gelmez diyelim Akbank'ta değerli dostlar. Evet. İpek'e bakalım.
Hey gidi İpek, hey. Seni her analiz ettiğimde hakaret eden şahıs aklıma geliyor. Maalesef. Seni benden soğuttular ey İpek. Kendini bilmez birkaç kişi sayesinde. Sevdiğim bir hisseydi ama bu hisseye şuradaki analizi yaptık diye beyefendi Denyo bize hakaret etmiş. Tabii o hakaret ettiği için yorumu kaldırdım. Normalde basit eleştiriler, işte yapıcı eleştirileri hiçbir zaman için silmem. Hatta olumlu, pozitif bir şekilde bu arkadaşlarımıza karşılığını veririm. Cevabını yazarım. Yani arkadaşlar kimseyi sevmek zorunda değilsiniz. Bakın kimseyi sevmek zorunda değilsiniz. Ama ortada bir fikir var ise, bir emek var ise bu emeğe ne yapacaksınız? Hakaret etmeyeceksiniz. Diyeceksiniz ya adamın elinden bu geliyor, demek ki bunu biliyor. Evet, bu noktada satışın burada bakınız 14.60'larda satış gelebileceğini söyledik. Bu seviyenin yükselen trendin sonlandığını söyledik. Hareketli ortalamalara dikkat edin dedik. Beyefendi çok bilmiş, bize hakaret etme gereğinde bulunmuştu. Evet, şöyle bir hareket geldi arkadaşlar burada bakınız. Bakın şu bölge arasında ne yaptık? Yatayda bir bölgemiz oluştu. Şöyle alabilir isek şunu katlama hedefi olarak. Evet, bizim programda sıkıntılar yaşamaya başladık. Acep nedendir bilemiyorum ama şöyle arkadaşlar derinlik kadar aşağı gitme olasılığı vardır demiştik ve bu olasılık da gerçekleşti. Bakınız tam kırılım sonrası hedefine yine varmış olan bir hisse diyebiliriz. Şimdi bu kırılımın teknik hedefi bakınız ortalama 11.31'lerde sonlandı ve kendine yeni hedefler oluşturmaya başladı artık arkadaşlar. Bakınız bu seviyenin kırılması, bu iki bölgenin kırılması kendine yeni hedefler, aşağı yönlü hedefler oluşturmaya başladı. Şimdi burada ilginç olan nokta şu kısmın kırılması oldu arkadaşlar. Keşke burası kırılmayaydı. 10.92 bantları kırılım pek hoş olmamış gözüküyor. Bu anlamda buraya dikkat edeceğiz. Bakın 10.92'lik bir dip bölgemiz. Yani şu bölgemizin kırılması hoş olmamış. Tabii Biz ne diyoruz? Hep geçmişteki önemli tepeler, dipler bize yol gösterebilir diyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın burada da şöyle bir bölgemiz var. Ben İpek Doğal Enerji için bu kısmın iyi takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani geçmişteki şu kısım bizim belki de yol göstericimiz olabilir. Bakalım buralardan bir hareket gelecek mi? Hep beraber şu kısmı iyi takip edeceğiz. Ortalama fiyat olarak kaç diyelim arkadaşlar, buraya şöyle bakıyoruz. Evet, 10.47 10.45 bantları ortalama buralarda bir destek bölgesi değerli dostlar. Eğer burası da kırılırsa vay haline İpek'in diyeceğiz. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Umarım bu seviyelerden bir dönüş gelir arkadaşlar. Evet. Bakın şu kısım üzerinden baktığımız zaman tepe noktalarını birleştirdiğimizde burada olasılık dahilinde bakınız geri çekilmelerin olma ihtimali var. Onun için de diyoruz bizim için 10.48 10.47 seviyeleri önemli destek noktamız değerli dostlar. Bu desteğin aşağı doğru kırılması demek daha aşağıda bir dibin oluşma ihtimalinin olabileceğini bizlere gösterir değerli dostlar. Evet. Görüntümüz İpek Doğal Enerji'de bu şekilde. Geçelim diğer bir hissemiz. Adel'e bakalım. Adel'de de yine merkezi bir destek bölgesine doğru yaklaşıyoruz. Bu destek bölgesi daha önce çalışmış olan direnç noktaları arkadaşlar. Burada bir müddet daha çekilme, 17.70'lere kadar çekilmeler normal karşılanabilir. Ama bu seviyenin altına sarkmalar pek teknik anlamda pozitif diyebileceğimiz bir husus değildir arkadaşlar. Şöyle de bakın destek noktasını atalım. Bir de burada gün sonu kapanışı itibariyle oluşan bakınız destek noktalarını attığımız zaman bakınız mavi çizgiye dikkat edin. Çizgi grafiği açacağım değerli dostlar. Şimdi bakınız. Mavi destek çizgisinin bakınız kapanış bazlı baktığımız zaman Bu seviyenin kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Ve bizi ortalama yine yeşil ve kırmızı bölgeye doğru taşımakta. Evet. Dikkatli bir şekilde takip edelim. Bakın burada ortalama 17.70'ler bizim destek bölgemiz olarak gözüküyor değerli dostlar. Umarım bu destek çalışır. Yoksa geri çekilmeler devam edebilir değerli dostlar. Evet. Adel'de tablo bu şekilde. Olası bir mavi ya da yeşil bölgeden gelecek dönüşler veyahut da mavi çizginin üzerine gelecek ataklar tekrar bir fırsata dönüşebilir. Ama 17.70'lerin altı sıkıntılı gözüküyor. Dikkat edin değerli dostlar. ADS'ye bakıyoruz. Evet, burada da 2.21 bantları yine karşımızda destek olarak gözüküyor. 2.20'ler destekli yine takip edilebilir değerli dostlar. Evet. Umarım buradaki işleyiş şu şekilde olur arkadaşlar. Bakın burayı bir sol omuz, şöyle bir baş ve sağ omuz olarak alır isek, yani buralardan gelecek kırılmalar bizi çok çok yukarılara taşıyabilir. Ama kırmızı desteğimizi iyi takip edeceğiz ve yatayda da 2.20'yi destek olarak kullanacağız değerli dostlar. 2.20'nin altına düşmesi bizi tekrar bakınız 1.70'lik şu bölgelere taşıyabilir arkadaşlar. Evet. ADS'de şimdilik görüntü bu şekilde. Anadolu Efes. Evet, daha önce teknik çalışmamızı yapmışız. Kırılımla beraber yukarıya. Aslında kırılımdan sonra güzel bir getiri ve buradan dönüş. Şimdi şu yatay desteğin Bakınız paralelini attığımız zaman arkadaşlar bakınız Anadolu Efes'e epey olmuş demek ki bakalım. Biz burada kırılım noktasını anlatmışız. Yukarıya gitmiş ve tekrar geriye gelmiş arkadaşlar. Şimdi destek noktasının paralelini attığımız zaman bakınız dönüşün milimetrik olarak gerçekleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakınız şu üst mavi, bakın şu üst direnç bölgesi alttakinin birebir paraleli arkadaşlar ve bakınız çok hassas bir noktadan dönüş gerçekleştirmiş. Şimdi Anadolu Efes'te şu destek çizgisi artık iyi takip edilmeli. Olası bir dönüş yine bir alım fırsatı dönüştürebileceği gibi bu seviyelerin yani ortalama 18-80 bantların altına gelecek satışlarda sıkıntı doğurabilir arkadaşlar. Geçelim diğer bir hissemiz Anadolu Grubu Holding. Evet, Anadolu Grubu Holding bu bölgelerden güzel yükselişleri sağladı ama maalesef tekrar geriye dönüş gerçekleşti. Evet, dikkat etmek gerekli. Niçin arkadaşlar? Bakın şu desteğin altı sıkıntılı. Yani kapanış pek hoş olmamış değerli dostlar. Anadolu Grubu Holding'de bu destek noktasının altında gelen kapanış pek hoş gözükmüyor. Bu anlamda dikkat etmek gerekli. Biz şimdi yine yatay diyorum. Kapanış bazlı arkadaşlar hissenin şöyle kapanış bazlı desteğine bakalım. Evet. Yani çizgi grafikte bakınız maviyi görürsünüz. Burada da desteğimiz kırılmış. Maalesef Anadolu Grubu Holding'de arkadaşlar yatay desteğe doğru bir yöneliş, bir hareket var. Kaçmış değerimiz? 16.09 bölgesi yatay destek noktamız değerli dostlar. Evet, yine olasılık dahilinde şu tepeleri birleştirip şu şekilde bıraktığımız zaman da bakınız 16.09 kırılır ise aşağıda bakınız 14.80 15'lere kadar yolculuk da gelebilir. Evet, teknik görüntü negatife kaymış durumda arkadaşlar. Umarım hızlı bir şekilde şöyle 18.30 seviyelerin üzerine atabilir ise tekrar trend içerisine destek bölgesinin üzerine atmış olacak. Ama genel görüntüde destek kırılımı hoş bir görüntü değil arkadaşlar. Geçelim diğer bir hissemiz. Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AGYO.
Evet, burada da maalesef bir destek kırılımı karşımızda arkadaşlar. Buradaki görüntü de pek hoş bir görüntü değil. Yani bu destek seviyesinin altına sarkmamız negatif bir görüntü. Yatayda ise şöyle baktığımız zaman 2.25'lerin üzerinde tutunmamız gerekli arkadaşlar. Yoksa görüntü birazcık nayhoş bir görüntü hakim. Evet. Atakule gayrimenkulde destek kırılmış ama yataydaki destek noktamız henüz kırılmış değil. Ortalama 2.23, 2.20 bu seviyeler destekli takip edilebilir değerli dostlar. Evet, dikkat ediniz. Destek kırılımları pek hoş gözükmüyor. Akçansa'ya bakalım. Yani bakıyorum da birçok hissede yani ya şu şekilde bir destek noktasındayız veyahut da arkadaşlar şöyle bakınız bir ikili tepe noktasında gözüküyoruz. İyi takip edin. Bakın şu yükselen destek çizgisi eğer kırılır ise, şu seviyeler kırılır ise geri çekilmeler sertleşebilir. Yatay desteklerimiz sırasıyla neler arkadaşlar? Şöyle bakıyoruz. 11.57, 10.30 bantları şeklinde sırasıyla bu destekler takip edilebilir. Umarım ikili bir tepeye doğru gitmeyiz arkadaşlar. Evet. Şu noktalarda belirtelim. Evet. Görüntümüz bu şekilde Akçansa'da değerli dostlar. 11.57'ler burada destek noktası, 10.30'lara da kaymalar olabilir. Evet. Geçelim diğer bir hissemizi. Ak Enerji'ye bakalım. Evet. Ak Enerji'de yükselen bir kanal trendi ve bu kanal trendinin destek bölgesine yakın olduğumuzu görmekteyiz arkadaşlar. Evet, bakın direnç, destek, direnç, destek, tekrar direnç. Bakınız destek noktasına yakınız. Ortalama 2 TL bantları şimdilik destek alınarak takip edilebilir değerli dostlar. Ama bu seviyenin altındaki satışlara da dikkat etmek gerekli. Yükselen kanal trendimiz devam ettiği müddetçe sıkıntımız yok. Ama kanal trendi bozulur ise biz arkadaşlar şu şekilde bakınız. İlk önce 1.50'ler, daha sonra da 1.28'li destek noktaları karşılayabilir. Bu noktalara dikkat edelim. Geçelim diğer bir hissemiz. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet, halen yükselen trendimiz devam ediyor. Lakin şu nokta bakınız bizim için artık istirahat etme dönemine dönüşmüş gibi. Yani şöyle baktığımız zaman Borsa İstanbul'un tablosuna benzeyen, örtüşen bir yapısı var. Aynı bu şekilde de bir bakınız Borsa İstanbul'da bir sıkışma vardı. Yukarıya kırdı ama tekrar ne yaptık arkadaşlar? Destek noktasını gördük. Burada da geri çekilmeler destek noktası 3, 38, 39 bakın şu bantlara kadar gözükebilir. Şu desteği iyi takip edelim. Olası dönüşler buralardan yine bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Ama şimdilik görüntümüz negatif. Tabi burada bakın şurada bir sol omuz, baş. Tekrar sağ bir omuz yapmak için arkadaşlar 4.20'lere kadar yükselip buradan eğer bir düşüş gelecekse de böyle bir tablo senaryoda olabilir değerli dostlarım. Evet. Şimdilik anlatacaklarımız bunlardan ibaret. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın değerli dostlarım.